Hepinize merhaba arkadaşlar. Ligde artık ikinci dönemin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Yani gördüğünüz gibi şu an önümüzde sadece ligde yedi maç kalmış. Kupa maçları da var. Yani toplam bir sekiz on maç falan bizi bekliyor diyebilirim size. Çünkü rövanş sistemi var kupada bildiğiniz gibi. Ama takımla ben neredeyse ikinci dönem çoğu maça katılmadım. Buna rağmen takımımız bayağı fena oynamamış. Yani dört galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet. Vagelte Sendai'nin şu an belki de zirvesindeyiz kariyeri boyunca. Yani sıfır averajı yapmak kolay değildir. Ama biz bunu başarmışız. Artık kupada son maç belki olabilir. Nedeni de şu, ilk maçta bir bir zor da olsa son dakikalarda kurtarmıştık maçı. Kendi sahamıza avantajlı bir skorla gelmiştik. Bu avantajımızı koruyup bu sahadan galibiyetle ayrılacağız. Bir üst tura çıkacağız. Yani başka çaremiz yok. Ligde zaten ben oynamadım adam akıllı. Bari kupada kendimi göstereyim. Tokyo ile zorlu kupa mücadelesi başlayacak ama şu stadın atmosferine keser misin ya?
Well, there are fine margins on the stage, but the home team settling for lead.
Şu havanın güzelliğine bakar mısın ya? Güneş açmış. Tam var ya benim havam. Tam benim havam.
Goal.
Yani çıkacağım ben, topumu oynayacağım. Tur içini elimden geleni yapacağım. Rakun şaşkın. Biz diyor buraya kadar diyor nasıl geldik diyor ya. Biri bana diyor bunu söyleyebilir mi diyor. Hadi diyor geldik de diyor şimdi ne yapacağız diyor. Onu düşünüyor çocuk bak. Daha şimdiden onu düşünmeye başlamış.
Team lineup.
Tura atlayacağız oğlum. Tura atlayacağız.
One of the two front men will sit down the other and augment the midfield required.
Sen bana güven. Ben elimden geldiğince sizi finale taşıyacağım. Kupa aldırmak için bir şeyler yapmaya çalışacağım.
So it's not getting overloaded in the middle of the park.
Yani ilk geldiğim günden beri hedefimiz bir kupaydı en azından.
That's always an option for the manager who like to fill his midfield.
Kendi açımdan. Pek gidişat onu göstermiyor ama olsun. Yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. Devam devam Wilson. Aferin oğlum aferin. Çok iyi koştun ama o pası vermeseydin ona sanki daha iyi olabilirdi be. Bak topu çekti, ben offside'a düştüm.
Dangerous position now.
Zaten ben olayla alakam kesildi.
And the goalkeeper has done well.
Yani ne yapıyorlar ne ediyorlar bana söylemiyorlar. Söyleseler ben bir şeyler yapacağım onlara. Oha o nasıl pastan. Ama ver Wilson, çok güzelsin. Çok güzelsin, ben buradan yazarım. Yazarım.
Oh, save goalkeeper at full
Gençliğimde yazıyordum. Yaşlandım. Vallahi yaşlandım.
That's gone
Lan gene mi bu kaleci ya? Arkadaş ben buna gol atmakta çok zorlanıyorum. Adama bir türlü gol atamıyordum ama böyle topları affetmem. Affetmem. Gider kafamı gömer atarım. Lan bir dur bir sevineyim, köşeye gideyim ya. Hemen sarılma çabasındasın. Siz gol attınız mı ama bana sarılmıyorsunuz. Ben sizin peşinizden koşuyorum ama ne yükseldim. Ha? Ne yükseldim? Şu kafayı gömdüm bak, kaleci üstüne geldiği halde korkusundan geriye doğru kendini fırlat. Benden korkacak. Benden korkacak arkadaş.
Feeling in the aggregate at the status two one, building well underway.
Gol krallığını oynuyorum kupada, benden korkmalı. Hadi oğlum oyna bize, oyna bize. Aşağıda tutma topu, ver şu topu. Harikasın Wilson, devam et, devam et. Ah ulan yanlış gitti ama problem yok Wilson.
Great save!
Atsaydın.
Diving goalkeeper.
Ha, atsaydın be oğlum. Yani bu fırsatları kolay kolay bulamayız bak. Net pozisyonlar yakalıyoruz. Farkı açtık açtık. Açamazsak malum. Tokyo.
Adamlar bize kayar. Zaten arabada kaymada üstünler. Bari burada kaymasınlar be. Stat bizde kalsın. Ne olur düşündüğüm yer olmasın. Yapma oğlum işte bunu yapma ya. Gene yedik. Gene yedik. Rakun adam adam adama Rakun. Rakun'a bak be. Abinin topunu çıkarttı. Ver tekrar, ver tekrar. Oğlum ben sana atıyorum, sen bana atacaksın bak. Ver kaç yapacağız orada ama ben bunu geçtim. Oo, oo, en sevdiğim yerler. Hocama bak ne güzel koşuyor. Elini açmış. Sanki bana dünyayı fethetmeye gidiyormuş gibi. Hedefimiz diyor penaltı diyor. Gösteriyor noktayı. Yalnız ben o darbeye nasıl düştüm lan? Neyse problem değil. Ben kendi golümü atarım. Buradan iki sıfır yaka atarım takımı. Ondan sonrası takıma kalmış. Yani şu an avantaj bizde. Bu avantajı en iyi şekilde koruduğumuz sürece kolay kolay elenmeyiz. iki ikinin maç olması lazım elenmemiz için ya da yenilmemiz lazım. Kalmayız be iki ikide. Eşek değiliz herhalde. Rakun sana sesleniyorum ama eşek misin lan? Ama ne güzel ters köşe yapar. Klas adamım ya. Penaltılarda iyi bitiriyorum. Oğlum çok kapandınız lan. Biraz basın. Önde basın. Gözünüzü seveyim. Bak yapmayın. Bak ortadan kaçtı. Kaçtı. Anam anam gidiyor. Vallahi gidiyor. Oh dışarı vurdu. Ya bu adam var ya, olmasa biz eğleneceğiz ha. Her topu dışarı vurdu. İlk maçta da bu böyleydi. Altı pastan kaçırıyordu. Yani bunun gibi bitirici adamlar olmasa biz şu an buralarda olmayız. İlk yarıda iki sıfırlık üstünlüğümüz vardı. Umarım bunu ikinci yarıda da sürdürürüz. Gol yemeden şurada sağ salim bir, bir üst tura çıkmaya başarırız. Yarı finale kalalım. Gerisi kolay. Adım adım da zaten kupaya doğru ilerleriz. Ya tek bir şey merak ediyorum aslında. Final acaba rövanşlı mı? Ya bu kadar rövanş yapmaya, birbiriyle milleti kırdırmaya niyetli bir ligde büyük ihtimalle rövanş da olur gibi geliyor finalde ama ama işte biz finale gidebileceğiz mi? Bunun asıl sorusu Rakun'da yatıyor. Ya oğlum gene uzaktan yedin sen ya. Arkadaş bu çocuğun bir sıkıntısı, derdi, tasası var herhalde ya. Söylemiyor da bize bak, gene uçmuyor. Gene olduğu yere yatıyor bu ya.
Winning team
Ya oğlum geçen Newcastle'ın kalesine Insigne geçmiş. O bile yemin ediyorum daha iyi kurtarışlar yapıyor daha. Oğlum sen bu topu bana attın da çok güzel de attın. Aha aha önümde kaldı, vallahi gidiyorum. Yürü Wilson, Wilson yürü, Wilson yürü, Wilson, Wilson. Arkaya oğlum ben şut çekeceğim ya. Ah be. Gitti gitti, hat-trick gitti, vallahi gitti ya. Ulan şansıma gene direğe vurdum lan. Takashi yapma, Takashi yapma, gözünü seveyim yapma ya. Takashi şimdi taşına toprağına şimdi ya. Allah be, direkten döndü yemin ediyorum var ya. Top bir o direkten dönüyor, bir bu direkten dönüyor. Biz gol attık attık, atamazsak yandık. Ben size söyleyeyim. Ya bu Rakun ikiyi yemeye hevesli. Oğlum şu herifi tutun lan, Takashi Takashi dediniz, gaza getirdiniz bak adam her yerden pas çıkartıyor. Abi yapma, gözünü seveyim yapma, o çok iyi oradan. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ah be Okuna, ah be Okuna, çok oynuyorsun abim topla ya. La oğlum bana verse. Lan dokun dokun dokun. Yapma oğlum, yapma şunu, üçe atalım rahatlayalım ya. Vallahi üçe atmamız lazım. Ya atamazsak Rakun yiyecek. Ondan korkuyorum ben. Rakun yerse zaten olayın Rengi değişir. Biz attık ha, atamazsak eğleniriz. Ver baba. Ver pasını. Ver pasını. Aha orta boş. Yaz ona. Yaz ona. İşte bu kadar be. Gel buraya gel. Gel gel sarılacağım. Gel gel ben. Ya ben koşarken bana sarılıyorsunuz. Siz niye benden kaçıyorsunuz ya? Gelmiyorum lan bundan sonra. Ya vallahi gelmiyorum ya. Moralimi bozuyorsunuz oğlum siz benim. Allah Allah. Adamlar ben gol attım mı geliyor bana sarılıyor, beni yakalıyor, dövüyor ediyor. Ben yanlarına gidiyorum döveceğim. Kaçıyorlar benden ya. Ama olsun, güzel attı. Vallahi güzel attı. Asistimi de aldım. Oh üç bir oldu, rahatladık. Ya en azından iki yiyene kadar rahatız. Vurmasın oğlum, vurmasın bak, vurursa girer. Vallahi girer. Kapat önünü şunun. Çok güzelsiniz beyler. Aman aman yapma. O, aferin Rakun. Güzelsin. Güzelsin. Aferin. O yumruk hep havada olacak. O yumruk hep havada olacak. Sakın aşağı aşağı düşmesin. Düşerse gol yiyorsun. Gözünü seveyim. Ah bir de uçabilsen. Çok güzel kalecisin de. Uçamıyorsun ki işte. Ya çocuk resmen birebirlerde çok başarılı ama uçmanın ne demek olduğunu bilmiyor. Oğlum kapatın kapatın, vurmasın lan. Oh iyi engellemişim. Bana mı çarptı lan o top? Dörtleyelim Wilson, dörtleyelim Wilson. Devam et oğlum, devam et. Kaç içeri, kaç içeri. Vereceğim sana, vereceğim sana. Aha şunu da geçtiğim anda ah be. Neyse problem yok, problem yok, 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 problem yok tabii. Ver şu topu. Yenildiniz zaten, eğlendiniz. Vermedi ama kaybettiler. Ya vermesen de ben almasını bilirim. İşte bu kadar. İşte bu kadar koyduk. Tokyo'ya koyduk. Sıradaki gelsin. Sıradaki bir üst turda gelsin. dokuz nokta dört oynamışım. Vay be. Kupa bana yaradı ha. Vallahi ligde bu kadar kasmıyorum ama. Ligde rahat takılıyorum da kupada kasıyorum çünkü kupa önemli. Gol krallığını oynuyorsun. Lan ligde bir tane adam var. Vissel Kobe'de oynuyor. Herif her maç iki tane atıyor. O nasıl bir manyak ya. Hocama bak be. Hocama bak be. Seviyorum lan seni. Gel sarılacağım. Öpeceğim oğlum, öpeceğim. Adam beni satmak için var ya elinden geleni yapıyor. Bir yerde göndermemek için elinden geleni yapıyor. Oğlum sen beni istemiyor musun lan artık? İstemiyor galiba beni ha. Ama problem değil. Ben vizyonuma bakarım. Ben kaliteme bakarım. Gol pozisyonlarıyla sonuçları okuyormuşum. İyi bir oyun okuyucusuymuşum. Onun normalde orta sahada oluyordu. Ama olsun, ben forvetim. Problem yok. Ben okurum. Ben kitabına göre okurum. Kitapta ne yazıyorsa onu okurum hacı. Ligde rakibimiz Urawa Red Diamonds. Bu kulübü bilenleriniz vardır. Evet, bu kulüp bende transfer döneminde ilgilenmişti ama teklif meklif vermemişti. Göreceğim, göreceğim. Birazdan marifetlerini göreceğim. Şu sahaya bir çıkayım, ben onlara göstereceğim. Benle ilgilenip beni almamak neymiş onlara ben göstereceğim. Kendi evimizdeyiz. Urawa Red Diamond'ı ağırlıyoruz. Koymak istiyoruz, geçmek istiyoruz. Ezeceğiz, geçeceğiz. Bunlarda ben yanlış hatırlamıyorsam bir tane adam vardı ya. Bu arada saçım nasıl? Yeni model. Japonya'da çok iyi gidiyor. Samuray sanıyorlar seni, korkup kaçıyorlar. Ama futbolda bu işlemiyor, genelde dövüyorlar. Oğlum Zlatan ya, bak hatırladım, vallahi hatırladım. Zlatan da o isim ya. Adam uzaktan vurup vurup giriyordu. Yapma yapma yapma. Sakın Lee, kafanı kırarım. Bak saçına gözüne kaşına aldırmam, kafanı kırarım. Vurmayın oğlum şu çocuğa uzaktan. Ulan adamlar ant içmiş, paso kanattan geliyor. Yapmayın, gözünü seveyim yapmayın ya, biz zorlama. Abi vurma vurma. Abi nereye vuruyorsun be?
Göçebe misin lan sen Tekirdağ'da? Aman aman gözünü seveyim abi bak yapma. Heh, pas ver. Aferin aferin ama vurma vurma. Vurursan olmaz bak kalbimi kırarsın. Aferin Rakun lan. İyi çıkarttın da. Korkutuyorsun oğlum beni ya. Vallahi sen korkutuyorsun. Daha pozisyona giremedik. Maçın yirmi dakikası arkamızda bıraktık. Daha pozisyonumuz yok. Abe vuruyor top. Oha Wilson. Oha adamı öldürdün lan. Güzel atak, güzel atak. Hadi Wilson'ım, seri oynuyoruz, seri oynuyoruz değil mi Mitacım? Mitacım, Mitacım çok güzelsin. Offside yok, offside yok, offside, offside yok. Kaldırmayın elinize. Lan.
What we get to see, of course, the assistants don't.
Top çevirme. E, offside var. Top çevir diyorsun. O adam bana vuruyor.
Sure, but anyway, the replay here.
Ya bacağım uzun ya ondan.
He has.
Bacağım kısa olsaydı offside olmazdı o. Wilson'ım gör beni, gör beni Wilson'ım. Mükemmelsin. Harikasın, efsanesin. Bu ara pasına var ya ben gol atmazsam benim de adım Anıl değil. Çünkü benim adım Sokama.
On the front foot, on the corner, hoping for the goal that will put them in the lead.
Çünkü sokamadım. Lan o topu ben nasıl vurdum lan oraya? Ha kaleci çıkartmış. Bilmiyorum dikkatinizi çektim ama bizim polisler biraz esmer ha. Vallahi o. Koca Japonya'da polis olacak adam kalmamış. Yerine Afrika'dan adam getirmişler. Kısa oyna, kısa oyna, harika. Ver Tomita bana. Çok güzel pas. Efsane pas. Ben bunu atarım. Bu sefer atarım. Vallahi atarım. Attım işte be. Yemin ettim. Yemin ettim. Ant içtim atacağım. Yani demin vurdum havadan. Kaleci çıkarttım. Ben nereye gidiyorum bu arada? Ya tabii ki reklam panolarına gidiyorum. Masraf çıkartıyorum kulübe. Niye sandınız ha? Paramı ödemiyorlar. Ya. Hoca beni o yüzden göndermek istiyormuş. Benim maaşımdan kesinti var. Primlerim yatmıyor. Sevinmeyin, sevinmeyin. Bırakın beni. Çekin gidin lan.
Away from them.
Paramı da vermiyorlar zaten.
They're likely to be that in the match if they keep playing like this.
Moralim bozuk. Yallah. Ama yani bak.
Such a dangerous side on the counter-attack.
Eğer ben deminki pozisyonda olduğu gibi havadan vursaydım bu kaleci bu topu çıkartırdı.
Has opened the scoring.
Fark ettim.
one nil here.
Hissettim. dokuz numaranın sezgilerine güvendim ve topu yerden bıraktım. Çok da güzel bıraktım yani. Şimdi. Sıkıyorsa kurtarsın. Heh. Gitti. Oha yüzde yirmi sekiz mi topla oynuyoruz?
Very good passing.
Biz hiç topla oynamamışız ki. Kısa oynuyoruz, kısa oynuyoruz. Çok güzel. Hadi Wilson sen de aferin oğlum. Aferin oğlum işte böyle ya. Biz böyle çıkarız. Böyle tek paslarla çıkarız biz. Ver baba, ver baba. Hadi çok güzel şutumu.
Saw it coming, cut it out. Good work.
Hoca adam gitti. Vallahi gitti. Ya futbol kariyeri bitti çocuğun ya. Benim ayağımı çıkarttı yetmedi. Gitti bir de bizim adamı öldürdü orada. Hocanın hiç umurunda bile değil. Aynen indi. Ne alacak sanki diyor. Yok arkadaş yok. Japonya'da var ya insanlara değer vermiyorlar. Vallahi değer verseler güzel şeyler olacak. Ama Rakun üstüne gelen toplarda ne kadar da başarılı olduğunu bunu bize gösteriyor. Yalnız Tomita bak iyi indirdim. Güzel oyun kurun. Aferin oğlum. Hadi beyler gel pasa tekrar. Çok güzel bak. Üçgeni de kurduk.
Ama senin açılarda problem var. Gör beni, gör beni. Bomboş oğlum burası. Aferin, aferin. Çok iyi pas, tamam. Geçerim, geçerim. Bu koşmayı bilmiyor. Koşmanın ne demek olduğunu öğrenememiş o. Sol ayağımla şuradan vurdum mu gol girer be. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu sevinç var ya. Urawa Red Diam'a gelsin. Nasıl yaptığımı bilmiyor olsam da sezgilerimle çok güzel şekilde dans etmeyi başarıyorum. Ya oğlum bu adam nasıl bana yetişemedi lan? Benim hızım kaç biliyor musunuz mu? altmış. Yani koşup koşmadığımı bile bilmiyorum. Hissedemiyorum. O derece bir. Saatte var ya bir kilometre bile hızım yok.
Starting at two nil.
Ama adam yetişemiyor. Niye? Kalite kokuyor. Korkuyor benden. Ya yetişecekmiş gibi yapıyor ama kaçıyor.
Rocky.
Ya. Oyna pasla oyna, bana oyna, bana oyna. Ya yapma oğlum, yapma ya. Hocam yok bir şey, yok bir şey. Bak tertemiz orada topa müdahale ettim ya. Ben o topa vurmasam o adam yere düşmezdi.
Bianchi.
Topun gücünden düşüyor, benim darbemden değil. Kasma bu kadar, kasma. Ya gol krallığını oynamaya çalışıyorum. Adam benim ayağımı çıkartıyor. Ben kaydım mı bana kart veriyor. Olmaz. Olmaz öyle şeyler. Yok. Ya kral olacağım, o asayı alacağım.
For a good first touch.
Rakun'a hediye vereceğim. Aman aman bak kaçtı kaçtı. Bak iki kişi bastınız, adam kaçtı aradan. Aman Rakun'a bak, kafasıyla çıkartıyor. Artık eli kolu bıraktı ha. Adam harbiden kafasıyla top tutmayı öğrendi. Yalnız senenin başından beri uçmayı öğrenemedi. Öyle de bir enteresan şey var adamın, yöntemleri var. Ama ben gole gidiyorum. Adım adım gidiyorum. Koşmaya çalışıyorum. Arkamdaki yetişiyor. Pasımı da veriyor. Kazono. Ya bak ben o kadar kişi arasından çıkıyorum. O pası sana veriyorum. Senin attığın pasa bak ya. İsmin var ya. Çok güzel. Ben de bu top. Ben de bu top. Yaklaş bana, indireceğim. Ya İliç. Bak maçın başından beri yeter. Yapıştın enseme artık. Bir bırak abi ya. Gelirim böyle defansa yardım ederim. Ne olduğunu anlamazsın oğlum bak. Sadece ben ileride golcü değilim. Gün gelir defansıma da yardım ederim. Top engellerim, top kaparım. Bir şeyler yapmaya çalışırım. dokuz alırım. Piyasamı arttırırım. İmajımı arttırırım. Oyunu okuyuşumu arttırırım. Baya baya ben şey yaparım ya. Boş adam değilim. Kupada rakibimiz Kawasaki. Her seferinde bizi vurup geçen bu rakibe bu sefer kupada elenmek istemiyoruz. Kazanmak istiyoruz. Avantajlı bir skoru deplasmandan alıp kendi sahamızda bu avantajı korumak istiyoruz. Umarım isteklerimiz, dileklerimiz gerçekleşir ve bu sahadan güzel bir skorla ayrılırız. Çünkü hep yenildik Kawasaki'ye. Yarı finalde gelmesini istemeyeceğimiz kulüp geldi.
The first semi-final, delighted to be here to talk about two very well-matched teams that
Kawasaki Front. Devamını bilmiyorum. Nokta var çünkü. Ama Levin Cup'ta eğer devam etmek istiyorsak bugün buradan zaferle ayrılmamız lazım. Formdayım. Formumun zirvesindeyim. Lig maçlarına çıkmıyorum, bunu bir kez daha söyleyeyim. Yani bir Urawa maçına çıktım. Urawa maçından sonra bir iki maç daha oynandı ama pek umurumda değil. Umurumda değil çünkü ben kupaya odaklı oynuyorum. Kupada ne yapacağım, ne edeceğim bunu hep birlikte göreceğiz.
They've got to be strong and solid.
Ama şu an dediğim gibi çok kritik bir maç var.
They've got a bit of protection, haven't they?
Yani Kawasaki hiç yenemedik.
And they're all good defenders in the
Gördüğünüz gibi ayakta bile ben bazen durmakta zorlanıyorum. Ama şu koşuyu bana verdikten sonra ben...
Bu tarz pozisyonlara girersem atarım. Ya bu tarz pozisyonlara girersem atarım da önüm açıkken atabilirim. Kapalıyken biraz zor. Ah be, vuramadım. Hoca bak vuruyor. Adam bana vuruyor. Olmaz olmaz. Gözünü seveyim olmaz. Az dikkat et. Baskılı baskılı beyler bak ortaya açmıyoruz. Ortaya açmıyoruz. Şut pozisyonu vermiyoruz. Sizden çok şey istiyorum biliyorum. Farkındayım ama yapmayın. Rakun yiyor. Ya yemese problem değil. İşte bu maçın aslında kader ismi de Rakun. Ne benim ne de bir başkası. Rakun Allah be. Bir kapsaydım orada var ya atardım da. Rakun hata yapmazsa buradan bir beraberlik. Kendi sahamızda da bir sıfıra yatar hesabıyla bir şeyler yaparız. Ama Rakun'un kurtarışlarına çok ihtiyacımız var. Sen elini kaldırırsın da ben atmaz mıyım abi? Ver tekrar bana, ver bana. Çok güzel. Wilson devam et, devam et. Gördüm seni. Wilson! Ah Wilson, ah Wilson. Acele etme. Acele edersen olmaz. Çok güzel sakladın, çok güzel sakladın. Aferin oğlum, ver bana. La o top aha geçti, vallahi geçti. Çekil, yazarım, yazarım, yazarım işte bu kadar. Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada? Adamlara gol attım, birbirine girdiler. Kaleci de bu arada kokuyor, osurmuş. Keşke oraya gitmeseydim. Yanlış yere gittim. Sevinç için yanlış yere gittim. Altı pasta niye boş? Adama pas vermedin diyecekler vardır. Korktum, korktum o Wilson. Ya atamazsa? Bu yüzden kendim denemek zorunda kaldım da bunların birbirine girmesi pek hoş olmadı. Birbirine krampon yedirdiler resmen. Helal lan. Vallahi helal olsun lan. Sen nasıl vurdun lan o kafayı dengesiz bir halde? Çok güzelsiniz beyler. Wilson! İyi pas verdi. Hocam etkili şuttu o. Sert gitti, yerden gitti ama dışarı gitti. Kabul ediyorum. Bas oğlum bas, alırız, basın basın, zorlayın şunlara. Hata gelir bak, geliyordu geliyordu. Sen o topu nasıl çıkarttın lan? Adam yerde kaydığım halde bacak aramdan topu uzaklaştırdı. Helal olsun. Wilson hareket yapma. Sağlam oynayın. Tek oynayın. Çok güzel pas. Bak çok güzel top. Ya hocam bak görmüyorsun adamın yaptığını ama ya. Kafaya yükseliyorum altıma. Herif kayarak girmeye çalışıyor ya. Basacağım üstüne kart diyeceğim ondan sonra. Beyler baskılı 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 bak adamlar koşullara geliyor, kimse bakmıyor. Hepiniz izliyorsunuz, yapmayın lan oğlum, şunun önünü kapatın. Bak adam nereden nereye vuruyor ya. Uçamıyor. Hep bunlar var ya, Rakun'u artık rakipler çözdü. Sadece biz değil, bütün Japonya Ligi bu adam neden uçmuyor diye. Hatta uçmayı boş verin, bunun yerine kaleci mi yok diye basında muhabbet yapıyorlar. Bizim hocanın umurunda değil. Rakun'a güveniyor. Ha biz de güveniyoruz. İyi toplar çıkartıyor ama arada sırada uçması gerekiyor yani çocuğun şimdi. Her seferinde üstüne vuracaklar diye bir kaide yok. Üstüne gelen toplarda tamam çok iyi. Ama köşeye gitti mi top Allah'a emanet oynuyorsun. Girerse zaten ki yüzde doksan giriyor. Atamayan da eşekliğini atamıyor. Kawasaki ikinci yarı baskıyı arttırdı var ya, bunlar herifler aman işte bak işte bu saçmalık. Bu daha da saçmalık.
Pas veriyor. Pas bizim adamın ayağına çarpıp daha iyi bir şekilde pozisyona girmesini sağlıyor ama yeteneksizlik de böyle bir şey.
Check on
Beyler çok geriye yaslanıyorsunuz ya. Ben de geliyorum yardıma da yok yani. Orta sahadan sonrasına gittim mi hoca bana kızıyor. Aman! Ya oğlum bak küçücük adam nereden kapı vurmaya çalışıyor ya. Rakun. Top kaleye tutsa gol girecek abi. Nereye atlıyor? Pas yapın, pas yapın. Hadi abi bak koştum koştum. Oğlum çok iyi verdin, çok iyi verdin de.
Great work from the goalkeeper.
Sırtın dönüktü, çok yavaş geldi o top. Paslı gel, paslı gel, zorlama, çok güzelsin. Oğlum gördüm seni, al lan. Al, ver bana. O da olur, o da olur. Tomita, Tomita, Tomita be. İşte bu kadar. Gel buraya gel, kaçamazsan. Yakalayamadım ama tutar kucaklar kaldırırım onu. Tomita be. Atıyor, atıyor. Bizi rahatlatan golü attı. iki sıfıra var ya, biz kendi evimizde beraberliğe yatarız. Bak beraberliğe yatarız. Ciddi söylüyorum. Çünkü Kawasaki bugüne kadar bizi hiç yenememiştik.
To widen the margin here to two nil.
Kupada onlar daha etkili oynamasına rağmen biz iki sıfırlık üstünlüğümüzü yakaladık. Diğer maçlara göre aslında ben biraz kötü oynuyorum. Çünkü pozisyon fazla oluşmuyor. Ama yine de hiç problem değil. Elimden geldiğince takımımı ofansif anlamda pozisyona sokuyorum.
Throw in to come.
Top da taça çıkıyor.
Guy.
Kaç lan kaç, atacağım kaç işte. Oğlum hadi hadi hadi. Oho. E abi elini gösteriyorsun, iki saat kaçmıyorsun. Harika pas tabii, harika pas.
Well,
Yani hayatında alabileceği en güzel paslardan birini attım da adam direğe vurmayı tercih etti.
could this move? He's got the ball away from him with a tackle.
Tam dedim aha direklerde aramız kesildi, gene başlıyoruz. Arkadaş bir maç duruyoruz, diğer maç tekrar direk.
Challenge.
Takımda bir sıkıntı var. Ha. Duş almıyoruz. Maç öncesi maç sonrası duş alamıyoruz. Sular burada Japonya'da biraz kesik. Yani günün yedi yirmi dört kavramı burada yok ama mükemmel pas lan. Yani bu pasa var ya, bu pasa var ya, bitiricilik yakışır da atmayacağım.
And it's gone for a corner.
Gol krallığında liderliği oynamıyor. O yüzden asist yapayım dedim de. Keşke yapmasaydım. Ya yaptım, hayaller suya düştü. Fark yalan oldu. üçü atsaydık belki de benim diğer maça çıkmama bile gerek kalmayacaktı. Ama problem yok. Hoca tekme attı. Vallahi tekme attı, dirsek attı, bir şey attı orada. Ha, benim dengem bozuldu. Bak dengem bozuldu, sinirlendim. Yapma, bir daha yapma. Ver o tarz pozisyonları, korkma. Arkanda biz varız. Nasılsa diğer maç bizim sahaya gelecek. Yani bunları düşünmen lazım. iki sıfır. Tertemiz bir zafer, tertemiz bir galibiyet. Kawasaki'yi yendik. Bir ilki başardık. Demek ki avantajlı skorla biz bunları eleriz. Güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Skor avantajını kupada kazandık. Yani bu skoru koruduğumuz sürece artık finalde oynamaya da hak kazanırız. Gol krallığında iyi bir şekilde ilerliyorum. Göstermeyeceğim gol krallığını. Sene bittiği zaman size göstereceğim. Ligin bitimine de dört maç falan kaldı. Yavaş yavaş ben onları oynuyorum. Bak, oynuyorum, yalan yok. Ama size göstermiyorum. Seri bitmesini istiyorum çünkü. Bu yüzden artık hayırlısı diyorum.
Kupayı alacağız. Ligde ne yapacağız en ufak bir fikrim yok. Ha pek bir başarı da beklemeyin. Orta sıralarda kapatırız seneyi. Ama kupayı aldıktan sonra pek de gerisi önemli değil. Zaten kupada gol kralı olursam benim talibim artar. Ne kadar kiralık olarak kimseye gitmesem de satılık olarak Japonya Ligi'nden gideceğim. Bu konuda içiniz rahat olsun. Artık diğer bölümde de transfer olalım. Vallahi olalım yani. Bitsin sezon olalım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.